Oley.
Allah aşkına biz ne yapıyoruz?
Meksika dalgası.
İyi de neden?
Neden mi? Neden mi? Şapşal şey. Hiçbir şey bilmiyorsun. Çünkü bu hafta sayın seyirciler Meksika'ya gidiyoruz. Burrito, quesadilla ve taco yapıyoruz. Herkese merhaba. Jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bir haftalık aradan sonra tekrar birlikteyiz. Geçen haftaki Teksas'ta yaşanan kar fırtınası ve dondurucu soğuklar nedeniyle video yayınlayamamıştık. Ama bu hafta tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu hafta ısrarlara dayanamadık. Çok fazla istek alan quesadilla, taco ve burrito yapacağız. Meksika mutfağına gidiyoruz bugün. Muhteşem lezzetler yapacağız hep beraber. Bütün malzemelerimiz hazır. Hadi sizi bekletmeyelim daha fazla, videoya geçelim. Size kısaca ne yapacağımızdan bahsedeyim. Bugün dediğim gibi burrito yapacağız, quesadilla yapacağız ve taco yapacağız. Bildiğiniz üzere bu 3 yemek Meksika'da ve dünyada çok ünlü. Meksika'dan çıkmış ve bütün dünyada meşhur olmuş 3 yemek. Bugün bunları yapacağız. Burrito'muzu bugün etli yapacağız. Quesadilla'mızı tavuklu yapacağız. Taco'muzu da balıklı yapacağız. Böylece 3 farklı etle 3 farklı yemek yapmış olacağız. Bunların çeşitlerini de siz de görmüş olacaksınız. Ama baştan söyleyeyim, siz bunları karıştırabilirsiniz. Quesadilla'yı etli, taco'yu tavuklu yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben bu şekilde devam edeceğim bugün. Ve ilk başta hemen yapmamız gereken şey bu 3 tane etimizi marine etmek. Neyle marine edeceğiz? Şöyle bir baharat karışımımız var. Bunu ben yaptım. Hemen kısaca içinde neler olduğundan bahsedeyim. İçinde kırmızı toz biberimiz var, pul biberimiz var, sarımsak tozu, soğan tozumuz var, kimyonumuz var ve kekiğimiz var. Bu altı baharattan oluşan baharat karışımını kullanacağız bütün etlerimiz için. Ve hemen vakit kaybetmeden geçiyorum etlerimi baharatlandırmaya. Önce tavuğumu şöyle güzelce yağlıyorum. Zeytinyağı kullanabilirsiniz, sıvı yağ kullanabilirsiniz. Benim zeytinyağım çok güçlü bir zeytinyağı değil, aroması çok güçlü değil. O yüzden zeytinyağı kullanıyorum. Baharatlandırdıktan sonra tavuğumu kaldırıyorum. Tavukla şimdilik işim bitti. Hemen diğer etime geçiyorum. Geçtik balığımıza. Balığımıza da aynı baharatı kullanacağız. Ama şöyle bir farklılık yapacağız. Balığımıza biliyorsunuz limon, lime, misket limon yakışan bir şey. Bugün kırlangıç balığı kullanıyorum ben.
Genelde takolarda böyle yağ oranı az olan, yağ oranı düşük olan balıklar kullanılır. O yüzden ben bugün kırlangıçtan yana kullandım hakkımı. Siz dilerseniz farklı bir balık kullanabilirsiniz. Yağ oranı düşük olması şartıyla mezgit olabilir. Mesela mezgit kullanabilirsiniz. Ve tekrardan balığımı yağlıyorum. İçine gene baharatımdan ekliyorum. Ve bunun içine bir tane lime alıyorum. Ve birazcık lime kabuğu ekliyorum içine. Hatta birazcık suyundan da faydalanabiliriz. Evet, bir tane de lime'ımızı içine sıktık. Ve şimdilik bunu da kenara alabiliriz. Ve geçiyoruz son olarak etimizin marinasyonuna. Etimizi şöyle kabın içine alıyoruz. Az önce sağ olsun rejimiz beni uyardı. Balıklı elini bu baharatların içine daldırdın dedi. Ben hiç farkında değildim. O yüzden yeni bir baharat aldım. Kabımızı da değiştirdim ve devam ediyorum. İçine azıcık yağ koyuyoruz. Ben bugün yapacağımız burrito için kontrafile kullanıyorum. Bunu da kaldırıyorum. Bunlar birazcık dolapta bekleyecekler. Birazcık lezzetlenecekler. Biz o sırada diğer hazırlıklarımızı yapacağız. Ondan sonra da hepsini birleştireceğiz. Ve şimdi geçiyoruz pirincimize. Burrito için kullanacağımız pirince 1'e 2 oranında su ekliyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Pilavıma da ben birazcık lime kabuğu ekliyorum. Birazcık güzel aroma versin diye. Evet, lime'ımızı da ekledik ve ben şimdi bunu ocağa alıyorum. Kısık ateşte birazcık pişiriyorum. Güzelce suyunu çekecek. Ondan sonra da diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Geçiyoruz Pico de Gallo'nun yapımına. Pico de Gallo'yu biz 3 ürünümüzde de 3 yemeğimizde de kullanacağız. Pico de Gallo domates, jalapeno biberi, soğan, kırmızı soğan ve kişnişten olan bir garnitür aslında. Meksika'da sık sık kullanılır. Her yemeğin yanında servis edilir hemen hemen. Ve dediğim gibi hem burrito'da hem taco'da hem quesadilla'da kullanacağız. O yüzden bolca bundan yapmamız gerekiyor. Hemen domateslerimizle başlıyoruz. Pico de Gallo için bütün malzemelerimizi kestik. Ve şimdi lime ekliyoruz içine. Ben 2 tane lime sıktım içine. Şimdi tuzumuzu da ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bütün ortak malzemelerimizi hazırladık. Önce burrito'muzu yapacağız. Burritomuz için güzel bir harç hazırlayacağız. Nedir bu harç? Yeşil biber, soğan ve Meksika fasulyesinden oluşan mükemmel bir iç harç olacak. Tavamızı yağlıyoruz. Tavam gayet sıcak.
Biberlerimi de atıyorum tavaya. Çok da öldürmek istemiyorum açıkçası soğanla biberlerimi. Birazcık dişe gelsinler istiyorum. Etimizin marinasyonu için kullandığımız baharatımızdan da birazcık atıyorum içine. Biberlerimizi de aşağı yukarı 5 dakika soteledikten sonra içine fasulyemi ekliyorum. Bu Meksika fasulyesi. Ben konserve fasulye kullanıyorum. Muhtemelen siz de büyük marketlerde bulabilirsiniz bunu. Burrito yapımı için son aşamaya geldik. Onda da etimizi pişireceğiz. Ondan önceki bütün hazırlıklarımız tamam. Pirincimiz pişti. Biberli, soğanlı, fasulyeli karışımımız hazır. Pikomuz hazır ve en son artık etimizi pişireceğiz. Tavamı da iyice ısıttım ve etimi tavama alıyorum. Etrafını güzelce kızartacağım. İçinin biraz sulu olmasına özen göstereceğim. Çok kurutmak istemiyorum etimi. Aşağı yukarı ikişer dakika her bir tarafı için yeterli olacaktır. Çünkü etim birazcık oda ısısına geldi. Çok da soğuk değil. Eğer çok soğuksa 3 dakikalara çıkmanızda fayda olacaktır. Eğer orta pişmiş bir et istiyorsanız bunu da pişireyim. Tekrar devam ediyoruz. Etimiz de pişti. Ben onu güzelce dilimledim ve artık burritomuzu tamamlayabiliriz. Şimdi burrito yapımında kullanılan tortillalar aslında bayağı büyük. Ama benimkiler o kadar büyük değil. O yüzden ben bugün 3 tane tortilladan yapacağım burritoyu. İyice kalın, iyice büyük, iyice doyurucu olması lazım. Burrito'nun da özelliği o zaten. Şöyle 3 tane tortillamı birleştirdim. Şu ortalarını birazcık bastırıyorum birleşsin diye. Ve artık yapımına başlıyoruz dediğim gibi. Tabanına pirinç koyuyorum. Üstüne birazcık avokado dilimleri ekliyorum. Yapmış olduğumuz fasulyeli biberli karışımdan koyuyorum. Etimizi koyuyorum. Peynir koyuyorum. Peynir rendelenmiş cheddar ve mozzarella peyniri. Siz hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Ve en son yapmış olduğumuz pico de gallo'dan koyuyorum. Ve şimdi artık bunu kapatma vakti geldi. <laughs> En zor kısmı da bu. Dolu dolu bir burrito olacak. Şöyle önce yanlarını kapatıyorum. Şöyle iyice kendinize doğru çekmeniz lazım. Şu yanları da kıvırıyorum ki yanlardan çıkmasın. Ve şu şekilde sarıyorum. Şimdi bu burada mühürlenmesi için bunu tavaya alıyorum. Şöyle bunu birazcık 2 dakika 3 dakika tavada tutarsanız o kapanır, açılmaz. Ve ben şimdi artık bunu kesip size sunmak istiyorum. Ortasını da görün.
Evet, burritomuz bu şekilde hazır. Burritomuz hazır. Artık diğerleriyle de devam edebiliriz. Şimdi quesadillamıza geçiyoruz. Quesadillamız için de tavuğumuzu pişireceğiz. Tavamızı azıcık yağlıyoruz. Çok değil. İyice sıcak tavam. Ve tavuklarımı tavama alıyorum. Tavuğumuz da pişti. Bakın şöyle güzelce doğradım. Ve artık quesadillamızı da yapmaya başlayabiliriz. Quesadillayı yaparken önce tabanına peynir koyuyoruz. Bu çok önemli. Önce tabanına koyacağız. Tavuğumun içine yapmış olduğumuz pico'dan ekliyorum. Ve şimdi bunu tortillalarımızın üstüne ekliyorum. Ve şimdi tekrar üstüne peynir ekliyoruz. Böylece bunu tavada ısıtacağımız zaman yaptığımız iç harç erimiş peynirin arasında kalacak. Ve şimdi bunları katlıyoruz. Çok basit, şu şekilde direkt üstüne getiriyoruz. Ve şöyle birazcık bastırıyoruz. Ve şimdi bunu alıyorum. Şöyle tavamın üstüne alıyorum. Aynı şekilde bunu da katlıyorum. Şöyle malzemeleri bastırmamın sebebi iyice kenarlara kadar gelsinler. Ortada kalmasınlar. Ve bunu da tavamın üstüne alıyorum. Fark ettiyseniz hiç yağ falan koymadım tavaya. Bunlar birazcık renk alacak. Ondan sonra quesadillalarımız da hazır. Ve en son takolarımıza geçeceğiz. Quesadillalarımız da hazır. Bakın ne kadar güzel görünüyorlar. Peynir de iyice eridi. Ve şimdi bunları kesiyorum. Quesadillalarımız da hazır. Bakın onlar da bu şekilde oldular. Gayet güzeller, gayet lezzetliler. Yanında kendi yapmış olduğumuz bir salsa sosu var. Ki o salsa sosunun tarifine de şuradaki linkten ulaşabilirsiniz. Daha önce yapmıştık kanalda. Mutlaka deneyin. Şahane bir salsa sosu oluyor. Quesadillamızı da tamamladık. Ve şimdi artık son olarak takomuza geçiyoruz. Son olarak takomuz için de gene tavamızı ısıttık. Gene azıcık yağ koyuyoruz. Ve balığımızı tavamıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu taraf derili, bu taraf derisiz. Deri tarafını önce tavaya gelecek şekilde koyuyorum.
Balığımız pişti. Son bir aşama, takomuz için küçük bir sos yapacağız. İnanılmaz basit bir sos. Bir kaba azıcık mayonez alıyorum. Böyle bir yemek kaşığı kadar. İçine de komple lime'ın yarısını atıyorum. İçine de yarım lime sıkıyorum. Birazcık karabiber ekleyeceğim. Evet, taco yapımına başlarken ben şöyle bir aparat yaptım. Alüminyum folyoyla ki takolarımı şöyle tutabilsin. Hem şöyle tutacak. O tutarken de ben böyle dolduracağım. Önce balığımızdan koyuyorum. Şu yapmış olduğumuz pico'dan koyuyorum. Pico de gallo'dan. İçine birkaç dilim avokado koyuyorum. Çok yakışacak balıkla beraber dediğim gibi ince dilimlenmiş turplardan koyuyorum. Üstüne birazcık taze soğan koyuyorum. Biraz daha renk istiyorum. Ve biraz daha kıtırtı istiyorum. Üstüne ince ince dilimlenmiş mor lahana ve en son yapmış olduğumuz sostan üstüne döküyorum. Şahane bir taco oldu gerçekten. Bir tane de mısırdan yapılmış tortillam var. Bir tane de ondan yapacağım. Ondan sonra da artık videomuzu kapatacağız. Takomuz da hazır. Artık en son dokunuş olarak da üstüne birazcık kırmızı acı biber atıyorum. Ve azıcık bir acılık versin diye. Ve takomuzu da bitirdik. Çok güzel bir video olduğuna inanıyorum efendim. Çünkü bugün hem burrito yaptık, hem quesadilla yaptık, hem de müthiş bir taco yaptık. Burritomuz etliydi, quesadillamız tavukluydu, takomuzu da balıklı yaptık. Ama siz bunda sınırlı kalmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz içindeki proteini. O tamamen artık sizin zevkinize bağlı. Umarım bu tarifi yaparsınız ve beğenirsiniz. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız lütfen şuraya tıklayarak abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen her zaman dediğim gibi videonun altında yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.